Senin arabası hiçbir zaman yolda kalmaz. Ben belediye bekçisiyim. Bu arabalar motoru ne biliyor musun? YTD işletmede geçmişte hala vardır. Sıfır motorlar kenarda bekler. Ben takım bilmem ne hariç. Onlar zaten yapılıyor. Araba motoru arızalı adam çeker arabayı, motoru komple indirip yenisini takarlar. Ama Ekrem İmamoğlu'nun haberi yok herhalde. Allah'ın belası. Arabası hiçbir zaman yolda kalmaz. Ben belediye bekçisiyim. Bu arabalar motoru ne biliyor musun? YTD işletmede geçmişte hala vardır. Sıfır motorlar kenarda bekler. Ben takım bilmem ne hariç. Onlar zaten yapılıyor. Araba motoru arızalı adam çeker arabayı, motoru komple indirip yenisini takarlar. Ama Ekrem İmamoğlu'nun haberi yok herhalde. Allah'ın belası.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.